Avcı Gamer 02'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Eyüp ve yanımda Faruk var. Facebook'la görüşüyoruz Ahmet'le. Sesi gelebilir mi alın? Belki gelir, belki hiç gelmez. Warface'in yeni bir...
Daha önceki PES videomuzda görüşmüştük.
Ha, tamam sus Ahmet, tamam. Bir dakika, kesme lan sözümü. Warface...
Ahmet bizi oraya getirme. Getirme bizi oraya.
Sus lan.
Getirme.
Ahmet zor tutuyorum. Evet arkadaşlar, Warface'in ilk oynanış videosuyla karşınızdayız. Bu oyunu daha önce bir iki kere oynadım. Çok beğendim. Çok güzel. Steam'de şu an bedava. Şu an beleş oldu. Nerede beleş oraya yerleş mantığıyla oyunu indirdim. Güzelce bir oynayacağız. Oyun çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Ama benim en sevdiğim yer işgal. İşgal süper. Ama takım oyunu da ayrı bir şey. Takım oyunu en çok oynanılan video türünden. Ahmet ne yapıyorsun, iyi misin? Ahmet.
İyiyim de.
Heh.
Steam'i indiriyorum.
Steam'e mi indiriyorsun? Belki Ahmet'in sesi size gelmiyor olabilir arkadaşlar. Bu normal bir şey. Çünkü ayarlamamış da olabilir. Allah bismillahirrahmanirrahim. FPS ile bir bak. Ah 80 73. Ah gene 1 oldu. 25.
<laughs>
Lan oğlum bu ne lan, FPS oynayıp en sona ben kaldım. Normalde internetim de hızlı ha. İlk ben giriyordum lan hep, ne oluyor? Aa 99 oldu. Oğlum benden önce niye oyuna başlıyorsunuz? Aa en sevdiğim takımda da çıktım. Allahu Ekber. Yat da geber, Allah bin belanı vere. Ya arkadaşlar galiba oyun kasıyormuş bende. İlk bir kere video çektim arkadaşlar öylesine. Dedim kasıyor mu kasmıyor mu? Kasıyordu arkadaşlar. O, ben oynarken hiç kasmıyor şu an. Şu an ne çıkamadım. Allah bin belanı vere.
Lan Hatice.
Allah seni kahretsin.
Bunu açınca internete mi giriyor normal?
Lan.
Eyüp bela okuma.
Baş G yazıyor. Şey mi giriyor? İnternete mi giriyor?
Sus lan.
Ha?
Attım bile mal, neyini atıyor?
Bende G yok ya, bir tarafa çıkıyor.
Ne yaptın lan?
Tamam ondan çık lan.
Bomba.
G ne ya? Bana
Allahu Ekber.
Ne de kapat şunu.
Öldüm. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan şerefsiz.
<laughs>
Kavat herif. Allah bin belanı vere. Allah.
Ne yapıyorsun?
Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Ananı satacağım oğlum. O iki kişi mi?
Çıktı fiş attın.
Etme.
Aa, aa, ananı satayım senin. Ana Allah bin belanı vere. Neyse.
Kavga mı yaptın lan daha demin? Biraz arayı.
İki kişi alıyordum ya. Gavat herif.
Ne yapıyorsun Hatice? Bir şey sildi bunu, sildi.
Lan niye sıkmadı lan? Sıkmadı la, sıkmadı oğlum.
Özelini sildi bu.
Ne oluyor la?
Ne özelim var?
Arkadan bu mal Faruk'un sesi geliyor ya.
Kameram gitti.
Valla. Bak.
Şimdi şifre, şimdi video
Lan
Sparta!
ya bir ananı satayım Faruk senin ananı satayım.
Tamam bak özür dilerim.
Mal. Neydi lan o oyunun adı?
Ya oğlum Faruk. Ne yaptın oğlum? Oğlum ne yaptın?
Aa, kameram kötü kamera.
Oğlum ne yaptın?
Bardak girdi götüne herhalde.
Sus lan. Bağırma. Gavat.
Onun videoda mıyız lan?
Komiklik yapalım bize.
Videodayız oğlum, senin kafan güzel lan.
Erikli sular sadece 500.
Ya çek şunu ya. 500 bin liralık suyu buraya koysunuz. Biz normalde 100 liralık su içiyoruz ya. Ya fakir Faruk.
Ha.
Ya he he he.
Ya he. Aynen lan bedava. Lan oyun bedava diye indirdik lan.
Eyüp bu direksiyon sana girsin.
O direksiyonu ben senin üstüne oturtturacağım onu. Lan ne oluyor oğlum, ben de oyun mal oldu lan.
Ha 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 beddualarım tuttu.
Ya Faruk.
E şu an gitmiyor. Lan oğlum ne oluyor lan?
Videonun
Ha.
Bu benim manevi numaram var, hemen sileyim Eyüp.
içine ettim Faruk.
Eyüp beni işletir.
Aynen aynen öyle, ana sattım. Gavat. Lan oğlum ne oluyor oğlum?